Bir kişi takvalı davranıp cennete gitme kavgası verecek ama cennete yalnız kendisi gitme kavgası vermeyecek de birilerini de cennete götürme kavgası verecek. Onlara İslam'ı tebliğ ve talim edecek. Bir kişi müttaki davranacak, günahlardan sakınacak ve kendisini cehennemden kurtarmaya, azat etmeye çalışacak ama yalnız kendisini cehennemden kurtarmakla kalmayacak, birilerinin cehennem yollarına da barikatlar koyup onların da cehenneme gitmesine engel olacak. Yani onlara bildiği İslam'ı, bildiği ayet ve hadisleri tebliğ edecek. Böylece günahlarının dökülmesine imkan hazırlayacak. Öyleyse ey Müslümanlar, niye anlatmıyorsunuz çevrenize? Bulunduğunuz bir ortamı fırsat bilip niye bildiğiniz ayetleri, bildiğiniz hadisleri anlatmıyorsunuz? Ben böyle deyince Müslümanların cevabı hazır. Hocam biz ne biliyoruz ki anlatalım? Şu kadarcık bilgimiz var. Eğer ben hocaysam, beni dinlemek üzere buraya gelmişseniz, benim dinime, imanıma, takvama, teslimiyetime güvenerek buraya gelmişseniz ben söyleyeyim. Bu kadarcık değil, çok bilginiz var. Hatta bu kadarcık olsa bile bu kadarcık bilgiye bile muhtaç piyasada nice binlerce insan var. Öyleyse niye anlatmıyorsunuz namazı? Niye anlatmıyorsunuz abdesti? Niye anlatmıyorsunuz tahareti? Niye anlatmıyorsunuz cenneti? Niye anlatmıyorsunuz Kur'an'ı? Niye anlatmıyorsunuz sünneti? Şu kadarcık bilginiz mi var? O kadarcık bilgiye muhtaç nice milyonlar var. Öyleyse anlatın, tebliğ edin, duyurun ki günahlarınıza kefaret olsun. Günahlarınızın silinmesine sebep olsun.